Yarın için sipariş ettiğiniz gelin çiçeğiniz. Arkadaşınıza bir ömür boyu mutluluklar. İyi günler.
Kızım neredesin? Her yerde seni arıyorum.
Çiçek yaşasaydı yarın evleniyordu baba. Düğün çiçeği geldi. Sipariş ederken o kadar heyecanlanmıştı ki. Tek hayali Ali ile aile kurmaktı. İskender sadece çiçeği değil. Ali'nin de hayallerini, umutlarını öldürdü.
Rüya.
İskender'i polise ihbar ettim baba.
Rüya sen ne yaptın?
Vicdanımın sesini dinledim. Adalet yerini bulsun istedim.
Ya o can pazarında yaşananlardan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Sen de mi baba? Sen de mi inanmıyorsun bana ya?
Tamam kızım anlıyorum, üzgünsün. Anlıyorum biri cezasını çeksin istiyorsun ama İskender suçlu değil.
İskender çiçeği itti.
Ya bir tutturmuşsun itti. Nereye itti? Ha? Pencereden aşağı mı itti? Sadece yolundan çekilsin diye küçük bir hareket yapmış o kadar.
Ne fark eder ya? Ne fark eder? Kendini kurtarmak için başkasının hayatını bitirdi. Ya sen niye bana inanmıyorsun?
Kızım inanıyorum ama sen sağlıklı düşünemiyorsun.
Çünkü sen benim yaşadıklarımı yaşamadın. Gördüklerimi görmedin baba. Yangında atılan çığlıkları duymadın. Yanık kokusunu.
Tamam kızım. Kızım tamam. Tamam, tamam, tamam.
Nefes alamıyorum. Baba nefes alamıyorum.
Tamam bir tanem. Tamam.
Keşke unutsam her şeyi. Keşke unutsam kim olduğumu, nerede yaşadığımı. Unutsam rüyayı. Baba ben hiçbir şeyi eskisi gibi göremiyorum artık. Anla beni.
Ben ne yapıyorsam senin için yapıyorum. Ne yapıyorsam seni ve ailemizi korumak için yapıyorum.
Ne demek bu?
Rüya, lütfen İskender'i karşımıza alma. Lütfen.
Ne mecburiyetimiz var bizim İskender'e?
Hiçbir şey.
Baba açık konuş.
Ali, Çiçeğin ölümünden İskender'i sorumlu tutarsa neler olur hiç düşündün mü? Ha? Yani İskender'i öldürürse Çiçek geri mi gelecek Rüya? Peki ya İskender kendini savunmak için Ali'ye bir şey yaparsa? Rüya, bu iş uzarsa hepimizin eline kan bulaşır kızım. Lütfen uzatma.
Müsaitsen cüzdanı alayım. Evin oradayım.
Arkadaşlar Rüya Hanım geliyor. Rüya Hanım geliyor bu taraftan. Arkadaşlar çekilir misiniz yoldan? Arkadaşlar lütfen. İzin verebilir misiniz geçeyim? Arkadaşlar izin verir misiniz geçeyim lütfen?
Benim canım öldü. Canım öldü. Siz hava atacaksınız diye benim kızım öldü. Torunum öksüz kaldı. Allah'ınızdan bulun. Keşke onun yerine sen ölseydin. Sen niye yaşıyorsun? Keşke sen ölseydin. Benim canım öldü. Sen niye yaşıyorsun? Benim kızım öldü. Keşke sen ölseydin.
Arkadaşlar bir müsaade eder misiniz?
Keşke
Kardeşim bir müsaade lütfen, lütfen, lütfen.
Nereye götüreyim seni?
Uzağa. Tam storylik değil mi?
Yani.
Sen de amma sulu gözlü çıktın ha.
Normalim değildir aslında.
Tamam o zaman sil gözyaşlarını.
Ömer abi, Ömer abi, Ömer
Ne var oğlum? Ne vızıldıyorsunuz lan?
Araba senin mi Ömer abi?
Oğlum kim kaybetmiş ben bulayım bu arabayı?
Ömer abi bir tur attı sana.
Olmaz oğlum hadi bak misafirim var ayıp oluyor. Hadi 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 abicim.
Arabadan bile güzelmiş.
Hadi hadi. Laflara bak ya arabadan bile güzel diyor. Hadi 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 bir tanem hadi abi hadi oğlum lan hadi lan. Hadi. Kusura bakma ya.
Çok tatlılardı.
Ne tatlısı canavar bunlar ya. Oğlum koşmayın lan düşeceksiniz lan. Lan koşmayın. Lan.
Sado! Ne işiniz var lan orada?
Ömer abinin peşinden koşuyoruz.
Yanındaki kim?
Manitası.
Aa!
Ne olmuş kız?
Ömer evleniyormuş.
Buranın bana bu kadar iyi geleceğini düşünmezdim.
Sen daha dur şov yeni başlıyor. Daha iyi misin?
İyiyim.